Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşımla bir gün geçireceğim. Yani arkadaşımla bir gün vlog çekeceğim. Akşam da size bir sürprizimiz var. O zaman şimdi zili çalıyorum. Ay bu arada uzun süredir görmediğim bir arkadaşım. Lis, ay üniversiteden, ay ne liseden beri göremiyorum. O yüzden çok özledim. Neyse uzatmayayım, zil çalayım. Niye açmıyor ki? Evde mi yok acaba? Aa, galiba Beyza geldi. Beyza hoş geldin. Hoş bulduk Elif. Ay kaç gündür görmüyorum seni kanka. Ben de ben de. Çok özledim seni. Ben de çok özledim. Hadi o zaman bir şeyler izleyelim mi? Alır. Um, öncelikle bir yemek yeseydik. Ha doğru söylüyorsun kanka, tamam. Dur, ne yersin? Ne var? Noodle falan. Tam noodle yerim. Tamam hemen yapıyorum. Şimdi tabak var, şey var. İçecek ne içersin kanka? Ne var? Kola var, bir de süt. Ee, ben kolayı ben kolayı sevmiyorum. Süt ver. Tamam. Süt verelim. Şöyle koydum. Tamam, noodle'ları da pişireceğiz. Noodle, noodle pişsin. Ben de o sırada kolayı ben içeceğim. Tabağı hazırlayayım. Şeyi. Tabağı şöyle ortaya koyuyorum. Çünkü bir tane tabak var kanka. Tamam, sorun değil. Tamam, pişmiş. Birazcık da karıştıralım şöyle. Tamam. Kanka hepsi pişmi, pişmiş. Hemen koyuyorum. Koydum. Bunu da geri koyalım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kanka o kafam. Ee, bu bir kanka çok güzelmiş. Ee, nasıl yapıldığını söylesene. Bak kanka ben de çok bilmiyorum ama galiba şöyle. Senin zaten dikiş falan her şeyin var. Dikişle yapılıyor bu. Tamam. Şimdi öncelikle dikişi Yani külahını dikişle örüyorsun kahverengiyle. Tamam. Ve de sarıyla örüyorsun aynı bunun gibi. Ama ters öreceksin. Sonra üstüne böyle bir resim çizip bunun gibi böyle bir resim çizip onu boya beyaz renge, yani beyaz dediğim sarısıma boyayacaksın. Sonra üzerindeki taneleri çiz oluyor. Tamam kanka, sen mi yaptın onu? Evet ben yaptım. Gerçekten çok güzel olmuş. Ben de deneyebilir miyim? Tabii ki de evet. Al. Ay kanka sen de bayağı güzel durdu. Yok be, sen de daha güzel. Bakayım aynaya. Arkadaşlar burayı aynaymış gibi düşünün. Bu ne ya? Ne kadar kötü olmuş. Kanka bu sende daha güzel duruyor. Ha, hayır kanka, neyse hadi yemek yiyelim. Tamam. Ben de içeyim. Aa, kanka bir şey sormayı unuttum. Bu senin kedin mi? Evet benim benim. Adı ne? Mırmır. Mırmır. Çok tatlı ismi varmış. Teşekkürler kanka. Ay bu niye gırladı? Ee, tanımadığı bir insan görünce gırlıyor. Aşk olsun kanka, ben tanımayan bir insan mıyım? Değilsin yani, seni tanımadığı için olabilir. Gelmedin ya hiç. Doğru diyorsun, neyse. Meow. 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 Arkadaşlar şu an yüzümü, yüzünü tırmalar. Ay kanka bu ne yapıyor? <gasps> Mır mır ne yapıyorsun sen? Meow. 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 Ama şuna da kıyılmaz ki ya. Boş ver, boş ver, yapma. Tam o kedi zaten. Ama bir daha yapma, tamam mı ablaya? Meow. Ne dedi? O da beni uyandırmasın o zaman dedi. <laughs> Tamam. E, kanka biraz e, oyun oynayalım mı? Olur. Bilgisayar falan izleyelim. Olur. Şunu bir çıkartayım, bunu takayım. Kanka ben de takabilir miyim? Al tak. E, bu arada kıyafetim onunla uyumlu ama. Yani bunu giymeden bu olmuyor. Ee, ne yapacağım? İstersen vereyim. Tamam dur. O zaman sen çıkar, ben de burada bekliyorum. Hatta sen çıkar direkt buradan. Evet. Hangisini giyeceksin? Bunu. Tamam al giy. Çıkardım kanka.
Ah, tamam, teşekkürler. Rica ederim. Bunu asabilir miyim? Asas. Tamam hadi gel. Tamam. Nerede oynayacağız? Burada oynayalım. Yani izleyelim. Tamam, ne izleyelim? Güzel bir bir şey biliyorum, onu izleyelim. Tamam. Başlattım. Ay kanka ne kadar duygusaydı. Bu ne ya? Niye bunu açıyorsun? Ne bileyim kanka ya. Of. Çok üzüldüm gerçekten oradaki hayvana ben de. Ya niye açıyorsun öyle duygusal filmleri ya? Yani ne bileyim ben de güzel film diye açtım da çok duygusaldı. Neyse kanka gözyaşlarını sil şimdi. E, ağlamak durum değil. Şimdi parti yapmaktayız. Arkadaşlar sürprizimizi söylüyorum. Pijama partisi. Evet. Yuhu. Hadi başlayalım. Tamam, ben pijamamı giydim. Senin pijaman var mı? Kanka unuttum. Ne? İstersen benim pijamam bir tane var yedek. Onu vereyim mi? Ver ver. Teşekkürler. Verirsin. Verdiğinde de. Al kanka. Çok güzelmiş pijaman. Teşekkürler. İstersen senin alabilir. Ne? Ben onu hiç kullanmıyorum. Genellikle hep bu üstümde de o yüzden. Teşekkürler o zaman kanka. Rica ederim. Şunu şöyle asayım. Tamam o zaman hadi başlayalım. Tamam. Öncelikle ne yapacağız? Şarkı açalım. Şarkı açmayalım. Kendimiz söyleyelim. Daha güzel olur. Ne söyleyelim? Ee, benim aklıma aslında bir şey geldi benim de. Aynı anda söylüyoruz. Tamam mı? üç, iki, bir. Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda. Aşık cesetler şekerden tabutta. Gezinirken yerim doldu bir anda. Çürük çilek kokusuyla. Aşık ceset, aşık ceset, cesetler hepsi. Kanka ne kadar hızlı söyledik, yoruldum ya. <laughs> Ben de yoruldum. Neyse. Kanka fark ettiysen birçoğunu yanlış söyledik. Evet.
Neyse başka bir tane daha şarkı biliyorum ben de. O zaman ne söyleyelim? Tamam. üç, iki, bir. Yüzün gülünce güneş doğar ya. Gözlerini kısarım, günler açar bir anda. İşte seninle bir ömür böyle. Günler, güneşler dolu ellerimizde. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince yangın yerine. Buralar sayemde yok şikayet. Gel bir sarayın aşkın alayım. Arkadaşlar bu şarkıyı bu arada Galatasaraylılar için söylemedik. Normal çok güzel bir şarkı olduğu için söyledik. Evet, çünkü biz Galatasaraylı değiliz. Zaten Galatasaraylı olsak bile o şarkıyı söylemezdik. Yani söylerdik. Yani anladınız siz. Biz Galatasaraylı şarkısı diye söylemedik bunu. Güzel bir şarkı olduğu için söyledik. Buradan da duyurmuş olalım. Neyse kanka, e, ne yapalım? Kanka şey e, aslında ben biraz da çıktım. Kanka noodle yedik, nasıl acılık yapabiliyorsun ya? Kanka ne yapayım ya? E kanka sana gizli bir sırrımı göster. Arkadaşlar pardon. Kanka sana gizli bir sırrımı göstereyim mi? Göster kanka. Ama hiç kimseye de hiç kimseye söyleme, tamam mı? Tamam. Şimdi kanka. Pıs pıs pıs. <gasps> Gerçekten mi? Yap kanka. Açıyorum kanka. Kanka bu ne? Çok tatlış değil mi? Evet çok tatlış. Ya bayıldım ya. Çok güzel. Evet kanka çok güzeldir. Kanka efendim. Şey ne oldu? Ee, biliyorum ne diyeceğini. Ne diyeceğim? Benim olabilir mi? Evet. Kankacığım bak. Ee, olabilir ama bir şartım var. Ne? Şimdi hani bana yakın otur, oturduğun için, ay bana pardon bana uzak oturduğun için bunu bir daha göremeyeceğim ve de bunu göremezsem çok üzülürüm. Çünkü çok sevdiğim bir şey. O yüzden yani e, şimdi bu akşama kadarlık yani bir dakika olsun ama bir üç gün sonra falan geri, geri getirme de yani uzak olduğun için nasıl yapacağımızı bilemiyorum. Ya kanka uzağız diye yani Öf tamam olmasın, boş ver ya. Tamam kanka. Ama o zaman biraz oynayayım. Tamam oyna. Çok tatlış ya. Bu ne? Neyse koyalım. Ne yapalım kanka? Ya kanka artık ben gideyim ya. Annemler de evde bekliyordur. Ama gitmeden önce bir duş alabilir miyim kanka? Alabilirsin tabii ki de. Senin evin benim evim. Benim duşum senin duşun. Teşekkürler. Tamam. Yıkandım. Biraz da peçete alayım şöyle sileyim yüzümü. Kanka tamamen yıkandım. Kanka saçların sırılsıklam. Bana da sık gel. Tamam kanka ya. Şşt, şşt. Sıktım. Tamam kanka o zaman artık ben gidiyorum. Ee, kendine, kendine iyi bak. Sen de kanka. Seni çok seviyorum. Bunu bil. Ben de seni çok seviyorum. Ee, kanka gitmeden önce sana bir hediye vermek istiyorum. Bunu görünce beni hatırlarsın. Olur mu? Olur da kanka sanki öleceksin gibi konuşuyorsun. Yok kanka abartma da hani uzağız diye. Kanka yine de ben gelirim ya. O, tamam. Kanka şeyini un- şey montunu unuttun. Ha tamam. Bu üstümdeki benim mi artık? Evet senin. Tamam kanka o zaman bunda montumu da şöyle giyeyim be. Havalar çünkü soğudu biliyorsun şu anlık. Gece olduğu için. Bu da elinde kalsın. Ee, ne diyecek, ne verecektin bana sen? Kanka şey buna. Gerçekten verecek misin? Evet. Aslında düşündüm ki ikimizin içinde iyi olur. Teşekkürler kanka. Çok teşekkürler. Rica ederim. Hadi o zaman ben gidiyorum. Yine beklerim kanka. Teşekkürler. Memnuniyetle geri geleceğim. E kapı açılmıyor. Doğru, bir dakika kapıyı kilitledim, hemen anahtarını alıp geliyorum. Tamam.
Şöyle açalım. Kanka çatayla mı açıyorsun? Yani kanka bizim kapı sorunlu. O yüzden çatalla açıyorum maalesef. Ama açtım. Tamam. Hadi bay bay o zaman kanka. Bunu verdiğin için çok teşekkürler. Ve de pijamayı. Tamam kanka. Ama dur bekle kanka. Benim e, bir tane içeride çantam olması lazım. Yok çanta falan getirmedim sen. Ay neredeydi? Aa evde unuttum. Onun içinde çok güzel şeyler vardı. Sana al- verecektim. Neyse bir sonraki gelişinde verirsin. Tamam kanka o zaman bay bay. Bay bay. Kapayım şöyle. Arkadaşlar bir sonraki bir sonraki pardon bir sonraki <clears throat> videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.